Hulusi, Fatma neredesiniz? Aa, çocukları kaybettim. Neredeler acaba bunlar? Çocuklar. Çocuklar sesleri mi geliyor? Nerede geliyor bu sesler ya? Hii, çocuklar.
Anne burada kaldık.
Fatma, Hulusi. Nasıl girdiniz buraya siz bakayım? Burada mı kaldınız?
Çok korktum.
Anneciğim kapısı nerede buranın?
Anne.
Nereden girdin sen?
Anne. Anne. Anne sığamıyorum buraya.
Nasıl girdiniz anlamadım ki Hulusi.
Anne benim birdenbire girdik ya, bilmiyorum ki.
Kapısı da yok buranın değil mi? Nasıl girdiniz peki ya buraya siz?
Bilmiyorum, sığmadı.
Hulusi sen nasıl girdin?
Ben bilmiyorum, birisi beni soktu içeriye.
Aa seni.
Evet, ışınladı bizi.
Hii, İnanmıyorum çocuklar. Buradan nasıl çıkacaksınız peki?
Şu kocaman geniş ama kapısı yok.
Anneciğim oradan çıkamazsın ama ya.
Çıkarsan çıkabilirsin, sonra çıkamam, korkuyorum.
Hayır düşersin. Hulusi sen de in annem oradan düşersin ya.
Anne biraz ben korkuyorum. Anne bizi tutsan olmaz mı?
Gelin bakayım. Annem nasıl çıkacaksınız buradan ya?
Ben çıkarım gibi de.
Hulusi kafan sıkışır ama.
Anne çıkamıyorum.
Hulusi kafan sıkışacak anne.
Sıkıştı.
İnanmıyorum ya. Yapmayın diyorum size.
Anne tokan çıktı.
Gel.
Anne tokan.
Gel Hulusi.
Anne tokan düştü. Anne. Anne tokan.
Al bakalım tokanı.
Tamam.
Ya buranın kapısına bakalım. Nerede acaba ya? Hulusi.
Anne.
Nerede buranın kapısı?
Şurada da yok. Anne acaba buradan çıkabilir miyim ya?
Dene bakalım annem.
Kafam sıkıştı.
Aa.
Çıkamadım.
Fatma kafan kaldı orada.
Aa.
Aa Hulusi çıkıyor. Çıkıyor musun Hulusi oradan?
Anne ben çıkamıyorum. Çıktım.
Aa Hulusi çıktı.
Anne.
Aferin sana Hulusi. Gel sen de dene gel. Gel Fatma.
Yani öyle de kurtar.
Hulusi çıktı bak. Fatma çıkabilecek mi bakalım? Çıkmıyor olmuyor mu?
<laughs> Vallahi çıkmıyor ki.
Gel annem bir de buradan dene. Bura geniş gibi duruyor sanki. Gel. Aha.
Anne gelmiyor. Çıkamıyor ki.
Çık annem hadi hadi.
<laughs> Ay sırtım ağrıyor ama.
Olmuyor mu? Ya gelin bakalım ya buranın kapısı nerede acaba? Hulusi sen görmedin mi buranın kapısını?
Gördüm de ama kaybetti. Anne ben burada kaldım. Öyle çıktı.
Hulusi nasıl çıkaracağız ya kardeşini? Ablan orada kalmış. Bak çıkmıyor.
Anne ama çıkamıyor kayan, çıkamıyor.
Hulusi bunun kapısı nerede? Gel bakalım Hulusi.
Salamı
Nerede acaba? Gidelim bakalım kapısı neredeymiş.
<laughs> Dur gel şurada deneyeceğim.
Anne benim olmuyor anne vallahi ya.
Gel gel. Bakalım kapısı nerede buranın? Bakalım. Oo, bulduk kapısını Fatma.
Anne ama burası kapalı. Bak.
Buraymış kapısı ne?
Anne çıkamıyor ama.
Gel ver elini Fatma. Ver. Hoppa. Tamam. Hulusi niye giriyorsun oraya? Gel. Gel gel gel.
Baba. Baba. Baba biz bu sahada kaldık.
Kim kurtardı sizi?
Hulusi demirden çıktı ama ben çıkamadım ki.
<laughs> Sen orada mı kaldın?
<laughs> Ben çıktım sonunda.
Aferin.
Beyaz balon, beyaz balon neredesin? Nerede beyaz balon Hulusi? Koş da al. Hii, nereye gitti beyaz balon? Neyse bir sürü balonumuz var daha. Kırmızı balonu da koy oraya. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Koş Hulusi, kırmızı balon. Hii, bunlar nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Koş Hulusi, yeşil. Hii, yeşil de gitti. Hulusi balonların tek tek kayboluyor.
3 tane var.
Ne yapalım? Neyse artık 3 tane balonumuz kaldı. Pembe balon, pembe balon neredesin? Koş Hulusi pembe balona. Hii, pembe balon da gitti. Anneciğim 2 tane kaldı. Neyse. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Turuncu, aa, turuncu da gitti Hulusi. Hulusi tek bir tane balonun kaldı.
Onu da almam gerek.
Sarı balon, sarı balon neredesin? Koş Hulusi sarı balonu alıp. Gitti, sarı balonumuz da gitti. Hiç balonumuz kalmadı Hulusi. Hulusi, balonlarımız nereye gitti?
Bilmiyorum.
Yoksa bu kutunun içinde biri mi var? Açalım mı? Aç. Ay Fatma, bütün balonlarımızı sen mi aldın?
Evet.
Kızım, balonlarımızı alıyor, kaçıyor Hulusi. Hulusi. Hulusi balonlarımızı alıyor Fatma. Fatma nereye götürüyorsun? Onlar Hulusi'nin. Hulusi'nin balonları onlar. Getir ver. Ver. Nereye götürüyorsun? Fatma. Fatma getir. Fatma onlar bizim balonumuz. Fatma ver balonlarımızı. Fatma ver balonlarımızı. Çocuklar parka gidelim mi?
Evet.
Montlarınızı giyin de hadi gidelim. Hadi Hulusi, Fatma. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar montlarınızı giyin. Hadi. Bekliyorum. Aa Hulusi sen ablanın montunu giymişsin. Fatma sen de Hulusi'nin montunu giymişsin. Ama böyle nasıl gideceğiz parka? Hayır olmaz. Hadi gidin de kendi montlarınızı giyin. Hadi çocuklar. Yaramaz çocuklar sizi. Aa çocuklar siz ne yaptınız? Hulusi babanın montunu giymişsin. Fatma sen de ablanın ceketini giymişsin.
Olur.
Hayır kızım nasıl gideceğiz böyle çocuklar? Neden böyle yaramazlık yapıyorsunuz? Şaşkınlar sizi. Hadi bakalım kendi montlarınızı giyin. Çocuklar böyle nasıl gideceğiz? Hadi bakalım koşun. Koşun koşun şaşkınlar sizi koşun. Hadi bakalım bekliyorum burada sizi. Aa inanmıyorum size. Çocuklar artık var ya siz yaramazlıktan hiç usanmıyorsunuz ya. Ya Hulusi nerede? Çocuklar Fatma Hulusi nerede? Bu ne hal? Aa Hulusi de arkaya saklanmış. Allah'ım. Ya siz niye böyle şaşkın şaşkın işler yapıyorsunuz ya? Hulusi neredesin?
Buradayım anne içinde.
Hadi bakalım. Şaşkın Hulusi seni. <laughs> Ne yaptın sen ya? Şaşkın çocuklar. Hadi bakalım. Bu sefer montunuzu giymezseniz sizi götürmeyeceğim parka. Tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyorum. Evet şimdi oldu. Haydi bakalım gidelim parka. Sizi şaşkınlar beni oyaladınız o kadar. Hadi bakalım çocuklar gidiyoruz. Haydi.